Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride arkadaşlar ben böyle yeni yeni modlar keşfetmeye başladım. Birazcık sardım bu modlara. Ve dedim ki neden bir seri haline getirmeyeyim? Yani böyle ayda bir, haftada bir, iki haftada bir falan böyle bir video atmayı düşünüyorum. Yani bu serinin amacı arkadaşlar size modları öğretmek. Yani ben birazcık sardım. Yavaştan az buçuk bir bilgim var. Bunu size de aktarmak istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar böyle bir seri yapmaya karar verdim. Ve ilk bölüm olarak da 4 tane mod seçtim arkadaşlar. Çok güzel güzel modlar var. Yani fazla oyuna bir şey eklemeyen, oyunun cılkını çıkartmayan, yani cılkını çıkartmaktan kastım sadece modlu değil, yani hem vanilla hem modlu tadında, yani oyununuzu eklediğiniz zaman oyun vanillaymış gibi olacak ama modlar da olacak gibi bir mevzu var arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir seri yapacağız sizlerle. Buradaki modlar tamamen ücretsiz ve oyunun fazla yormayan, yani fazla bir FPS düşüklüğüne uğratmayan vesaire hafif bir küçük bir çaplı mod paketleri olacak. Yani her videomuz küçük bir mod paketi olacak, öyle diyebilirim sizlere. Ve arkadaşlar bu modları Fabric'te çalıştırıyorsunuz. Atıyorum diğer bölüm Forge'da çalıştırırız. O zaman derim ki size Forge'da çalışıyor. Forge'u indirmeniz gerekiyor derim sizlere. Şimdi ilk modumuz arkadaşlar.
Hop. Böyle de güzel oluyormuş ya. <laughs> Evet arkadaşlar, önemli bir şeyi unutmuşum. Montaj esnasında fark ettim. Bu arada linkler açıklama kısmında arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şurada benim Google Drive'im var. Bu Google Drive'im üzerinden direkt olarak indirebilirsiniz. Hiçbir şekilde Mediafire'a falan size reklamla uğraştırmayacağım. Burada kullandığım tüm modları böyle görebiliyorsunuz. Fabric API da gerekiyor arkadaşlar modu kurmanız için. Dediğim gibi buradan indirin. Optifine da var, Optifabric da var falan vesaire. İstediğinizi indirin arkadaşlar. Hangi modu sevdiyseniz. Ulan bu hareket de güzel oluyormuş ha. Nasıl odam? Güzel mi? <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Videoya devam.
Better Beds. Better Beds arkadaşlar ilk modumuz. Yani bu mod arkadaşlar yatakları daha bir güzel hale getiriyor ve yatakları böyle birleştiriyor falan filan. Hemen E'ye basayım, V'ye basayım. Buradan gelip bed yazıyorum arkadaşlar. Mesela sarı yatağı alalım abi. Evet arkadaşlar, sarı yatağımızı aldık. Şimdi hemen koyalım. Şu anda normal bir gördüğünüz gibi yatak. Ama ESC'den ayarlara gelip kaynak paketlerinden eğer ki Fancy Bed'i eklerseniz arkadaşlar, dona basalım.
Bakın Fancy Bed'i ekledik. Ve done deyip OK diyoruz. Ve gördüğünüz gibi yatağı daha bir 3D'leştirdi. Çok küçük ayrıntılar da vardır ama tabii ki şu an görmemiz fazla mümkün değil bunları. Ama en büyük ayrıntı olarak böyle bir yastık ekliyor oyuna. Yani burada normalde elimde gördüğünüz gibi ama o bu hale getiriyor. Böyle fark etmişsinizdir zaten nereden nereye getirdiğini. Ve böyle gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde. Bu modumuz tabii ki daha bitmedi. Şimdi bu arkadaşlar bu kaynak paketi yatağımızı, yastığını bu hale getiriyor. Peki diğer kaynak paketi ne hale getiriyor? Diğer kaynak paketimiz ise bağlantıları düzenliyor. Yani gördüğünüz gibi iki yatağın bağlantılarını düzenliyor. Buna da done diyelim. Tabi herhalde bunu çıkartmamız gerekiyor. Yoksa çalışmıyor anladığım kadarıyla. Onu da çıkartalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yataklar birleşikmiş gibi. Yani ayrı ayrı bir yatak yok burada şu anda gördüğünüz gibi. Mesela ayaklara bakarsanız da zaten fark ediyorsunuz. Üstüne geldiğiniz zaman burada ayak varmış gibi gözüküyor ama aslında orada yok ayak. Size nasıl gösterebilirim? Gördüğünüz gibi ayaklarımız yok yani. O ayaklarımızı kaldırıyor, yataklarımızı birleşikmiş gibi gösteriyor. Bu da çok böyle güzel bir mod arkadaşlar. Yani görsellik açısından güzel bir mod olmuş. Tabii ki bu modu kullanmamız için burada iki tane de kaynak paketi var. Tabii ki bunları siz bir yerden indirmiyorsunuz. Bu modu indirince oyunun içine kendisi otomatikman kuruyor. Yani ben ariyetten oyun içine atmadım bu yatakları. Şimdi ikinci modumuza geçelim arkadaşlar. Evet, ikinci modumuzun ismi More Shield. Yani daha fazla kalkan arkadaşlar modumuzun ismi. Şimdi E'ye basalım. Ve E'ye bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi ikinci bir sayfa geliyor. İkinci sayfaya gelelim. Zaten More Shield modunu burada görebiliyorsunuz. Bu mod gördüğünüz gibi yeni yeni kalkanlar ekliyor. Yani bunların sanırsam gücü aynı. Bir bakalım. Herhalde bunları bir şey yapmamız lazım. Önce bir canlarını götürtmemiz lazım. Böyle teker teker hepsini alayım ben. Ki gördüğünüz gibi 7 tane arkadaşlar burada kalkan ekliyor. Hepsi de gayet güzel arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Peki bu kalkanları nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu kalkanları crafting table, bir tane demirci masası alalım. Demirci masasının İngilizcesini unuttum. Evet, smithing table hatırladım. Evet, şimdi crafting table'a geliyoruz. Yapmak istediğimiz kalkanı nasıl yapacağız? Mesela atıyorum ben plated shield yapmak istiyorum. Bunun için bana 5 demir 4 tahta gerekiyor. Yani iron yazalım. Bir stack alayım ben ve oak planks de alalım arkadaşlar. Şimdi crafting table'a geldik. Arkadaşlar demirleri köşelere, ortaya, plankleri ise geri kalan o dörtlü yere koyuyoruz. Ve bize shield plating veriyor arkadaşlar. Shield herhalde. Shield plating veriyor.
Bunu arkadaşlar şimdi bizim demirci masasında upgrade etmemiz lazım. Bizim bunu altın kalkan yapabilmemiz için bunlar, elmas kalkan yapmamız için elmas plate ve netherite yapmamız için de netherite plate lazım. Mesela şimdi biz dia yazalım ve diamond'ımızı alalım arkadaşlar. Demirci masasına gelip sağ tarafa elması, sol tarafa plating'i koyduğumuz zaman bize diamond shield veriyor. Altını da sağ, plating'i de sola koyduğumuz zaman bize gördüğünüz gibi gold shield veriyor ve yeni yeni de recipe'ler açılıyor böyle gördüğünüz gibi. Yani bu da gayet güzel bir mod. Peki kalkanı nasıl yapacağız arkadaşlar? Kalkan içinde arkadaşlar 6 tane plank ve bir tane de yapacağınız kalkan gerekiyor. Şimdi plankleri aldık. Buraya böyle koyduk ve buraya diamond koyarsak bize bu diamond shield verecek. Peki ben bunu istemiyorum. Yani diğer havalı bu diamond kalkan daha çok hoşuma gitti. Bunu nasıl yapacağım derseniz bunu buraya koyuyorsunuz. Bunu sola, bunu da sağa koyduktan sonra artık kapalı bir daha yoğun bir diamond geliyor. Bu mod da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu modu da gerçekten ben çok sevdim. Bu mod da kullanılabilir bir mod. Görünüş olarak da kullanılabilecek bir mod. Savaş mod paketi yaptığınız zaman eklenebilir yani bu modda. Hemen şimdi sıradaki moda geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuzun ismi Animal Feeding Trough. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Yanlış okuduysam affola. Şimdi buraya arkadaşlar Feeding Trough yazdığımız zaman bize bundan veriyor arkadaşlar. Bunu böyle mi kullanacağız? Yani bu şekilde bu ne işe yarıyor Mahmut diye soracaksınız. Tabii ki de zaten bunun için geldiğiniz videoya. Bu arkadaşlar hayvanların yem yemesini sağlıyor. Yem yedirmiyor ama güzel gösteriyor. Yani biz hani sahteden şöyle bir şey yapıyoruz ya.
5 minutes later.
Evet, hani biz bunu yapıyoruz ya. Normalde hayvanların sanki yem yiyormuş gibi görünmesi için. İşte bu arkadaşlar, bu alet içine seed yani tohum atıyorsunuz bu şekilde ve gördüğünüz gibi bu içi hay bale ile doluyor. Yani buğdayla doluyor. Peki buna yarım atarsak ne olur? Gerçekten ben de bilmiyorum. Yarım mı dolacak? Evet. Yani ne kadar atarsanız o kadar doluyor. Böyle gördüğünüz gibi. F3'ten gözüküyor mu peki kaçta olduğu? Aynen. Burada level 2 zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen F3'ü kapatalım. Bu da bayağı güzel yerlerde kullanılabilir. Mesela çiftçi craft yaparsınız. Onu da kullanabilirsiniz yani. Bu da güzel bir moddu böyle. Şimdi sıradaki modumuza geçelim. Sıradaki modumuz arkadaşlar Physics mod. Yani fizik modu arkadaşlar. Nasıl okunuyor bilmiyorum. P H Y S I C S. Physics, ne bileyim artık nasıl okunuyor bilmiyorum. İngilizce telaffuzum çok kötüdür yani. Ortalamanın da kötüsüdür. Şimdi bu fizik modu nasıl bir şey arkadaşlar? Fizik modu arkadaşlar Hemen bir gündüz yapalım. Mesela hemen survival'a geçelim. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna fizikler ekliyor. Mesela bunu kazdığı zaman da böyle uçuyor, kaçıyor falan, böyle bir şeyler oluyor. Böyle birazcık yoğun, yani o kısmını sevmedim. Mesela böyle gördüğünüz gibi fizik ekliyor yani oyuna. Mesela böyle kazmaya devam edelim. Tabii şu an yani hem birazcık FPS düşürüyor. Gördüğünüz gibi 30 FPS'ye kadar düşürtüyor beni. Ve birazcık yoğun. Bunu ayarlardan arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz. Options kısmına geldiği zaman burada zaten Physics Mods diye karşınıza çıkıyor. Burada böyle çeşitli ayarları yapabiliyorsunuz. Mesela maksimum obje 500. Bunu mesela kısabilirsiniz. Boyutları kaç saniye dursun, mesela 1 saniye, 1,5 saniye yapsak mesela 1,5 saniye durup ve sonra gidecek ama neden 1,5 saniyeyi biraz açtı bu. Ama mesela bunu kapatırsanız herhalde şey olmayacak. Bundan sonra lan he ulan bu kötüymüş. Bu ne lan? Ya da shift'e bastığım için mi? Bu tamamını kazıyor. Yani böyle değişik bir mod arkadaşlar bu da. Böyle devasa bir yarık oluşturduk. Canı da ona göre gidiyor tabii ki de ama neden böyle bir saçmalık var bilemiyorum. Mesela hayvan kestiğiniz zaman mesela hayvanımızı keselim ve gördüğünüz gibi kanları falan filan var. Böyle bu da bu şekilde. Yani oyuna kısacası fizik ekliyor arkadaşlar. Görsel olarak fizik ekliyor. Oha oha yani oha inek. Bu da bu şekilde bir mod arkadaşlar. Mesela kazalım. Böyle gördüğünüz gibi tüm ağacı indirdi. Dediğim gibi mesela ağacın yok olmasını istemiyorsunuz. Buralardan falan ekleyip çıkartıp bilmem, mesela Cosmosis blok var. Mesela bu modlar bloklarda şey yapma diyorsunuz. O fiziği çalıştır veya çalıştırma diyorsunuz. Çalışıyor, çalıştırmıyor falan. Öyle bir mod. Ben de tam olarak bilmediğim için detaylıca fazla bilmiyorum. Mesela herhalde bu arkadaşlar o. Yani nasıl yani? Bu o ne demek? Hemen göstereyim. Tamamını kazıyor ya, herhalde onun ayarını bu olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi artık öyle değil. Yani bu da bu şekilde bir moddu arkadaşlar. Birazcık kurcalarsınız, öğrenirsiniz. Ben mesela hemen bir dakikada öğrendim. Yani sizin de öğrenmeyeceğiniz hiçbir şey yok. Yani bilmemek değil, öğrenmemek ayıp arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Emek olarak videoyu beğenip yorum bırakırsanız aşağı tarafa çok mutlu olurum. Kanalıma da gelirseniz beni de çok mutlu edersiniz.
Böyle böyle her hafta, her 2 ayda bir, 2 ayda bir ne lan? 2 haftada bir, bir ayda bir falan. Bu şekilde bir seriye başladık. Ve atmaya çalışacağım videoları. Ve aşağıdan arkadaşlar Discord kanalıma gelirseniz de beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ve görmek istediğiniz başka modlar, denemek istediğiniz başka modlar varsa mesela çok ayrıntılı bir mod olur. O modu ayrıyetten çekerim yani. Öyle de bir şey olabilir. Mesela tek bir bölümde tek bir mod da öyle bir şey de yapılabilir. Bu serimizin ismi arkadaşlar Modlarla Öğreniyorum. Bunu da burada aklıma geldi. Yani neyse, çok uzattım videoyu. Hadi bir sonraki bölümde ve bu sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay. Ulan dur, aklıma çok çılgın bir fikir geldi ha. Bunu böyle yaparsak ne olur abi? Oo, oo, oo. Ulan bilgisayar. <laughs> Böylece denemiş olduk arkadaşlar bunda. <laughs> Çok iyiydi be.